Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma değerli takipçilerim. İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik versin. Bizler sorarsanız da bizler daha yine bahçede uğraşıyor arkadaşlar. Fuat sera yapıyor. Ben de buraları biraz toparlayayım. Biraz topladıydım. Daha toplanacak duruyor. Onları toplayayım. İçine ekeceğim. Kenarlarını ne çaksın. Şöyle kenarlarını ne çakıyor. Laylonu yırtmasın diye arkadaşlar. Kış günü yeşilliklerine bağlı arkadaşlar şimdiden. Kışın iyice bağlanır. En iyisi mi kendimizin ektiği. Kendimizinkinde oluyor güzel. Şöyle. Kenarlarını ne çakıyor şöyle. Laylonumuzu yırtmasın diye. Bu sene büyük yaptık seramızı arkadaşlar. Şöyle her şeyden çeşit çeşit ekeceğiz. Marulumuzu, rokamızı, teremizi, soğanımızı, mar e, nanemizi. Kışın naneyi neyi sever bu yemesini. Şöyle de bir eski şeyimiz vardı. Onları kenarına kesiyor, çakıyor.
Battaniye mi?
He, battaniye. Ta yılların battaniyeleri arkadaşlar. Şöyle ben de biraz borular neyi toplayayım dedim ama boruları neyi çıkartamadım. Zaten biliyorsunuz yeşilliğimiz ne var. Yine de biraz yiyor daha biz. Şöyle. Sen ne diyorsun ya kedi? Gazeller ne hep dökülüyor bir yandan. Hep temizlenecek arkadaşlar. Her taraf iş. Çalışmak istiyor. Şuralar borular toplanacak. Şöyle yeşil soğanımız ne var bizim takipçilerimiz. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Sizler ne iş görürsünüz arkadaşlar? Bizler vallahi işte daha hala işte. Ama hiç sabahla kar yağmış gibi. Birkaç gündür de böyle oldu. Zaten önceden de öyleydi. Bir yağmur ne yağdı? Biraz yumuşadıydı. Birkaç gündür yine aynı. Sabahla aynı kar yağmış gibi. Öğlene doğru sıcak. Bu arada da bayağı öğlen olup geliyor. Takipçilerim. Şöyle iş çok çalışana. Bunlar da gayrı yavaş yavaş işi boşladı. Soğuk çoktu. Gayrı buralarda işler toplanacak.
Ben de bir borular neyi toplayayım dedim ama çıkaramadım. Bir çıkarsam da toplasam sonra koysam.
Buralar mı?
Ee, fıttıramadım ben.
O şu serayı yapayım gayrı da öyle.
Ya ama ince gidersem ben.
Acelesi yok ya. Ya.
Acelesi yok olur mu ya? İyice kiniktim buralara. Toparlanacak, çıkacak her şey elden.
Olsun. Bir gün sonra olur.
Bir gün sonra oldu da kış günü. Sabaha çıkacağım biliyor musun?
O zaman gerek yok.
Gerek yok mu o zaman ekmeğine? Yine ben bir fırına tutturdum arkadaşlar. Fırın kıza dursun bir diye. İki gündür, beş gündür ben yakmıyorum, bir haftadır. Kaç gün oldu? Beş altı gün oldu herhalde. Ben hastaneye gittim geldim. Kimse yakmamış.
Değil mi?
He, ince yine onu tutturdum.
Fırını kim yakacak? Bu da yakarsan yakacak.
Sanki ben mi diyeceğim de yakarsam yakacağım.
İyi gitmeyeceğim de adamların haberi yok ki, haber etmeden nasıl gelip de fırın yakacaklar?
Lan içine hazırlayacaklar, yakacaklar eline geçenleri, atacaklar. İnce ben buradan dün Hafize tevek basmış herhalde, Hafize getirdi.
Birbirimize haber edeceğiz.
O getirmiş. Ben de bu onları tutturdum. Şuradan da tiyeriz karalının ufağından doldurayım götüreyim. İçine atayım. Tüte dursun kendi kendine.
Hatta ne yumuşak tutar, naylonun yüzler de yırtmaz.
He. Çıtalar neyi toplanacak her taraf. Karışmış kuruşmuş sera yaparken. Takipçilerim. Şöyle huvat ekmiş vallahi. Ben şurada komşumuzun kızı vefat etti. Onun yemeği vardı, oraya gittim arkadaşlar, genç. Zaten iki gündür de o yüzden videonu atmadım. Çok üzüldük. Yapacak bir şey yok, Allah'tan geldi. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ben oraya gittim, oradan davet gelince. Bu da işte uğraşıyordu. Şöyle ekmiş hepsini. Şuraya da soğan dikecek. Şöyle tohumlarını da başlarına takmış arkadaşlar. Bu roka. Sen tere dediğin roka var.
Hangisi olsun ya?
Şura.
Bakalım.
Buraya da temizlik mi ektin?
Hmm.
Bu da temizlik.
O ne? Soğuk alır mı? Almaz.
Temizliği almaz da bir yıl çok alçak ekmişsin. Yapmışsın. Bak geçen senekinden de alçak.
Yo yo iyi, soğuk alır yüksek oldu mu?
Vallahi geçen senekinden de alçak.
Fazla yüksek oldu mu soğuk alır, bir de yüzler.
Şu da kıvırcık marul.
Yüzler yırtar.
Şunlar da turp, çıtlık, nane, evet, tere. Şuraya da yine de marul ekecek. İşte bu sene büyüttük. Şurada da maydanozumuz var biraz. Böyle arkadaşlar soğan dikecek daha.
Kış hazırlığı tarlada bir yandan devam ediyor bizde takipçilerim. Yaşlı kız, kışlı bizim işimiz bitmiyor.
Bak. Hışkırık tuttu adamı.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz Süheyla'nın terasına.
Allah. O da oradayım.
Bir kız dudaklarım kabardı, ne yaptıysan nasıl biberisi.
Süheyla bir şeyler hazırlamış arkadaşlar.
Allah'ım. Sen poğaçayı, keki.
Mahallemizin hepsini davet ettik. Biz birbirimizi davet ederik çaya.
Ben çekmediyse beni çağırmadım.
Gizem, Sevimli'nin, Havize, Sevda yengem, çocuklar
Sana niye verdin?
Biz bir Nezihe'ye giderdik.
hepimiz çay içiyor.
Niye gitmediniz?
Ellerine sağlık. Birçok hazırlamış.
Benim işi varmışmış ya.
Nezihe'ye. Bir üstten peşim var.
İşim var.
Ha.
Eyvallah müzik açma. Hadi yiyin, niye avur alıyorsunuz?
Tamam.
Vallahi ben yiyorum.
Nasıl? YouTube açıldı mı hepsi avur avur yiyorlar.
Tamam da kendin çekileceğim.
Patatesi.
Bizi niye çekiyorsun
Patatesi üç
Ne
karşıya alıyorsun
sandım.
var?
şöyle?
Icık da siz çıkın, benden o sandılar.
Ee, şey, biberi hiç atma dedim. Tuz getirdim mi?
Icık da sizi görsünler, Gizem'i görsünler, Emirhan'ı görsünler,
Abi gelmez ne zor sandım ayıp.
Beni görüyorlar değil mi?
Muzaffer'i, Sevda yengemi.
Emirhan bir beğeni atın de.
Ay.
Niye lan?
Bahane midir?
Bana ne atmazlarsa atmasınlar diyor çocuk.
Abo.
Bana ne diyor.
Hep beni çekiyorsun üstü.
İyi.
Sen telefonu ver, biz ıcıkları seni çekeriz.
Tamam canım, çekin.
Hep ben de olurum bak ya, olmaz öyle.
Ben şuraya korum.
Muzaffer sen, Ayşe.
Gelin arkadaşlar siz de yiyin çay, kek, neydi kız şu? Kar, neydi tatlıyı da bilemiyorum adını, neydi unuttum.
Brownie.
Kara tatlı diyorum ben buna.
Brownie, brownie.
Brownie mi? Ben kara tatlı derim.
Onu güzel sever diye.
İrmik tatlısı. Bana dokanıyor. Bunları ben alın benden. Şundan buraya bir tane.
Salatayı ne yemiyor?
Ver onu da sen.
Niye demiyorsunuz?
Sekiz baharat.
Çünkü o kız kime nişanlanıyormuş diyorum.
Gel.
Otur Güldire.
Gayrı çek de öyle bari.
Dur çayını birim de.
Gizem sen çıkma. Çekme beni.
Kimin çayı yok? Bu yanda.
Bak şu lafı deme diyorum kızım sana bir kere.
Ha, boş bulunuyorum ya.
Bulunma diyorum sana. Çıkıyorsun yine diyor.
Alışkanlık olmuş.
Yat dedim, yürü kalktım.
Hani Sevda'ya?
Niye ben aradım da açmadın Güldür yenge telefonlarına bak.
Duymadım vallahi annem sesi sessizde miymiş?
Sevda mı diyorum, duymuyor.
Şu muydu Güldüren'e doğru?
Sevda da şeyden iyi geldi daha ben buraya kapıdan girerken.
Yo yo benim. Altına al onu. Onun altına al.
Gelirseniz gelin dedim, gelirse gelirim, gelmezse ne yapayım.
Şey, bardağını.
Al Güldüren otur.
Ay ben sığmam oraya kız be.
Şöyle tabakları ilerle.
Gel buraya otur, ben kalkayım gel.
Niye kalkacaksın canım?
Namaz kılacağım gel.
Söyle.
Çekilecek kalkma da benim yanımda oturuyor.
Ha, doldururlar.
Sevda yenge Havzi'ye doğru gidiver.
Gel.
He, yo sen otur ben havzanın yanına git.
Otur. Ben yemiyorum, yemiyorum, otur otur.
O da benim gibi hasta.
Ben hastayım.
Yedi o da.
Canım yok kız, bir şey yemedim vallahi, iki kek yedim.
İleri varma gel.
Niye yaşta kaldın diyor.
Güldürüm adından altıyı basmışsın.
Yine yaş.
Niye şey
Ayağını altı.
İşten gittin ya soğuk doldurmadım.
İlken gittim üşümüşüm ben.
Bir de sabaha kadar oturdum kız.
Gülderen şekerim.
Bu deyince sabaha kadar oturdum ben.
Ben de oturdum.
Ben de oturdum.
Ayşe.
Nasıl acıdım da.
Ben nasıl hiç bilmedim.
Ben işlemeyecektim kurba senin için.
Kıza bakma.
Ayşe yazmasaydı.
Nasıl? Ben var ya balkona çıktım.
Ben Ah kızın şeyindeydim.
Lambalara.
Canlısın bu, ben de oldum.
Canlısındaydım. Canım.
Nerede bu?
İki teyze kızı.
Geldi ya bize. Haberim yoktu. İş girdi geldi şeyde habersiz oldu.
Ya benim haberim vardı geldiğinden de.
Habersiz oldu.
Ha he diyordu Gülderen ablamın dediğini.
Gelmedim ben. Dedim ya sana Sevil var orada diye.
Hay.
Geldi
Kim?
O gün, o gün,
sohbetlerimizi yaptık, konuştuk, yedik, içtik. Sen niye gelmedin
o gün,
Sakince ne di?
haberin vardı ya?
o gün diyorum Rümeysa'yı bekliyordum.
Ne bileyim çiğinizi bozmayayım iki teyze kızı dertleşsin diye.
İyi sene.
Aman he, niye yoruma niye yazıyorsun ya keşke ben de gitseydim diye.
Cami öğreteceğim. Kim vardı kız o gün?
Sonradan, sonradan canı çıktı.
Ben Sevil vardı diyeyim de.
Ben şey dedim ben.
Yok, Hafize'nin oraya gittim.
Üst yengegildeydik ikimiz annemle.
Ben ne iş gördüm ki o gün? Bir şey vardı. Vallahi esnaf haberim vardı.
Buna da Rümeysa ile Damla
Hafize'nin oraya gitmedin mi?
He Hafize'nin
geleceğiydi.
Daha gelecekler.
oraya ama ha ha gaz ne olacaktım.
Daha gelecekler mi?
Bunlara gittiler daha bize gelmediler.
Daha gelecekler.
Gaz ne olacaktım o yüzden gelemedim. Yani bunun oraya da dedim ki yo
Niye kaz kız? Yine mi kaz geldi?
Dedi ya o gün nasıl
o gün ki o gün ki
Ha?
kaz gelmiş ya gözden kızı aldı.
o gün ki.
Fuat'a dedi sen de
Ondan sonra Gizem'e ne pişirdin dedim fırının orada. O da bir kurabiye yaptın dedi. Vallahi ben pek acıkıyorum yavaş yavaş dedi. O da patates var dedi Hafize'de. Salata yaparız dedi. Yine telefon açtılar.
Cumartesi miydi o gün?
sesim pek çıkmadı.
He ne zaman şey yapalım dedi.
Üstüne çıkınca adam öyle nutkunu durduruyor.
Hmm. Bunun şey hatırlamıyor musun?
Ne zaman demleyeyim çayı dedi. Gizem telefon açtı. Ben de beş on dakikaya dedim. İşi bitirdik.
doksan dört olunca şoka girdim vallahi.
Yıkayınca neyi?
Git dedim sen yalnızsın diyor.
Geldik. Hani senin oraya gelmeye şeyim yoktu
Karnı da koymuş ya.
Sen de aynısın.
vaatım. Biliyordum Ayşe Sevil'den konuşmuş yolda gelirken de.
Hmm.
Bu aynı.
Ben Derya'yı izliyordum.
Semiye bacımla Membiye şey alıyordu.
Altına da Sevil çıktı aman dedim dayı diyeyim video atmıştım.
Allah'a.
Derya'dan sonra da ona bakayım derken. Daha ben öyle dedim mutfaktan geliverdi. Ben geldim diyerek.
Ha, yakaladı seni.
Ayşe'nin kızı geldi ama kız ben de zaten telefonda Sevil video atmış, video atmış diyordum diyorum geldim.
Islak mı?
He.
Hadi Derya'yı izleyince bakayım diyordum diyorum. Oturduk gayrı işte.
Kötü müymüş?
Yedik içtik.
İyi canım, yediğiniz içtiğiniz sizin olsun.
Armut nereden aldın kızım? Niye bu çirkin çirkin aldın?
He.
Ya iyisini toplayın.
İyiydi.
Varırdım da ben hani onun için varamadım ben.
Daha da iyi de.
O gün işim vardı.
Yiyemedim.
Daha anam bir işi toparlayamadım ki vallahi.
Hmm, onun içine koyun.
İş bitiyor mu yavrum?
Başkasını yersen tabaklar var.
Bir şu şey bir görsün. Daha orada şeyler var.
Dört kilo, beş kilo al demiş, hiçbirinden ne yedirmedim, yedirmedim.
O çiçeklerin şeyini toplayacağım, tohumunu.
Ne?
Oralar yorulacak.
İşte biz de şimdi acık şey ettim. O seray yaptı. Acık tırmıkladım bu yanını. Daha sorarsan bir karıkta patatesim var sokulacak.
Çillenmedim yavrum, guvarım.
Hiçbir şey yok.
Niye bizim bu guvarım senin guvarım o?
Ne ne etmiş bu kız hanım?
Hepsinden. Temizlik, nane, maydanoz, aman maydanozum vardı da evi marul, tere,
İyi bir senden yiyelim o zaman, etmeyelim.
Yakmış mı?
çıtlık.
Biz serayı bozduk. Şimdi de göle gitti. Ne zaman tava gelirse doldurup ondan sonra ekeyim diyor.
Sırayı yaptı. beş yüzlük geçen sene aldık beş yüz milyonluk laylon. beş yüz de bu sene aldı.
Ama beş yüz milyonum ne diyeyim.
Ama bir soğanın bağısı on iki milyon.
beş yüz milyonluk.
Öyle de.
Ya.
Niye alıyorsunuz da? İki üç sene kullanırdım be.
Yok. Büyüttü, büyüttü Sera.
Hmm.
Salma büyük.
üç yüzünü aldan giderken.
Bütünüyle.
üç yüzüne aldıydı bir de.
Bir salma.
İkimiz de bir
He.
Bir salma ektim.
yapalım seni.
Bir salma serayınca.
Niye yapmıyorum? İkimiz de.
Yapacağım da yani yapamam.
Bir ıcıcık şöyle kalmış.
Babam hayrım yok diyor.
Masanın üstü kadar da kalmamış yani tabanda innelikte.
Bu atacaksın mı kız bizim her yiyormuş bizim her.
Vallahi ben karışmam. Bu atadın.
Eline koluna sağlık.
Ben kapsam alan dışındayım onda.
Nereye lan? Niye? Volkan mı geldi? Hmm, iyi hadi bakalım.
Bize mi diyor?
Biz de ekelim bağlım da alabilirsek belki çeker, alamazsak
İçeride onlar mutfakçı.
Kayfa yapıyorlar Ayşe'yle, Ayşe'yle.
öyle kalsın, ne yapayım.
<coughs> Şey,
Vallahi ne bileyim.
Bir sürü koza var aslında, diksek bari rahatla yerik.
ben ben de soğanı ne ektim biliyor musun? Şu çiçek ağzından ektim koydum, koyacağım diyeceğim.
Var benim şeyi. Şimdi benimki bir karıcı oldu.
Bunun soğanı var.
Ön, geçen diktim da.
Tarla dağlar bizim de Sevda toplasa.
Soğanı iyi bunun.
Tarlada onu
Geçen avrat var ya.
Şöyle küçüklerine şöyle ağladıydım, şöyle
yediğimden ağır. Geri öbürü de bir karıcı oldu.
Onu görmedim.
şöyle olur.
Hani geçen YouTube'da diktim ya.
İleğine dikti soğanı kırdı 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 ileğine dikti koydu.
Ha tamam.
O.
Tamam.
Vallahi Allah adam yapmış ki.
Ben de gör şey, o gün şey diyorum sanıyorum.
Yo öbürü ayrı.
O nasıldı böyle?
Ben de maydanoz ektim, marul ektim.
Bak kendi de eker banadır.
Şuya kız, sağsılara kız.
Ha, gördüm gelken soğanını.
Ben de oldu. He. Odaya koyacağım onları.
İyi işte.
Şu soba kurum da şuraya.
O da diyor iyice soğuk olursa zobanı enfallat veririm küçük şey korum diyor.
Soğuk olur büyüyse.
O da kötüymüş yani.
Büyük.
Büyüyse soğuk olur.
Yeşil, yeşil naylonumuz yok mu? Onu çekiyorsun soğuk olunca.
O değil de şeyi.
Yeşil de şitmiyor Sevda yenge. Güneş hiç düşmüyor. Nazmiye görümce etmez.
Güneş düşmez de soğuk olunca örtün diyeyim onu.
Ha, üstünden çekiyor.
Ha üstüne çadırlar var canım çadırımız.
Ee, çadır çekin.
Saman basılacak. Ne zaman basalım? Ben de diyorum haftaya basalım.
Samanın olsa bir
Gıcıktan gelim.
Volkan nerede?
İşte haftaya cumartesiye neye basalım da diyorum Ayşe evde olsun.
Evet.
Kırmızı yarım mıydı kız?
Hı?
kan gibi aynı.
Kesin enerjinin suyu.
Enerjinin suyunu doldurmuşsunuz.
Abo.
Yok kız evet değil.
Teşekkür ederim.
Eskisi ne diyeyim ince?
Külliye en iyisi.
Kulliye mi desem bize mi?
Eskisini kullansın da bize bizim kulleye dağıtmasın canım.
Bize versin iyi. Hayırlı uğurlu olsun neyse.
Ne?
Canım.
Filcanları.
Ne geldi bize?
Nurem'ini çekiyor musun sen?
Fincan kopartma da çıkarıyorsunuz.
Ee,
Benim evde alevim oluyor.
Mavi yazsaydın.
mavi mi?
Soner'de, Soner.
Dur bakalım bir de mavi
Bir gireyim de.
Şimdi yani gel
alayım dedi Ayşe.
Sonra kayfa
Arkadaşlar da
odalardan
makinesi aldı ya.
mavi alayım bari.
kullananı koyalım, odalardan
Hediyesi.
Onu da alabilirsin
gerek ne var?
Ne
tabii.
Vallahi nasıl da güzelmiş maşallah, aman kırmayalım.
Kayfa makinesi aldı ya bana. Onun hediyesi.
Gel bak.
İyi, hayırlı oldu.
Güle güle güle.
Bakın arkadaşlar filcanlarına.
Ben içmem anne,
Külliler sizin olsun.
Nasıl güzellermiş.
içmeyeceğim dedim. İçtim ağzım
Güle güle kullansın.
Üsbiye'nin fincanını alsaydım.
benim.
Ey.
Anne birini eşine yine de.
Üsbiye'nin fincanını alsaydım kazanın aynı renk.
Yok kız Ayşe dedi bana da mavi al diye.
Hani İrfan'ın nerede o içsin?
Evet.
Bilir.
Bitti o.
O bitti ya.
Ha.
Sen hiç?
Şey yok.
Kızların da ellerine
Ben
Ağzım
sağlık Ayşe'yle Gizem'i.
Aynen ellerine sağlık.
Niye aldın önce?
Yerim ya.
Yok konuşmam dedik, Hatice'nin orada
Ha. Dursun ya.
Niye kalmış güzel bak.
zehir gibi verdiler de.
Yok kız şunu aldım ayrı bundan.
Ondan sonra dök de kırmızıyı al.
Ne aldın sen?
Ondan sonra dök de kırmızıyı al diyor Gülderen.
Kırmızı ben aldıydım da yarım bir
Suyu da su
Ha.
gider dedi de.
doldurmuşsunuz gibi.
Ağalık değil ya.
Var İşte bak.
Vallahi.
<laughs>
Şey kız Bulaşık duruladıydı hıcık. Onun ağzını akıtmadan mı doldu?
Bu soğuk. Ilık geldi öyleyse ılık geldi.
Ağzıdır o zaman.
Enerjinin durumu.
Ceket kimin ya güzeldi.
Kız o geldiydi bir. Annem şeydeydi işte. Kapıda kilitli olunca geri gitmiş.
Hı.
Şimdi geldi aç.
Şöyle gitti de.